Minişler deprem oluyor. İyi seyirler. Abla bir şey diyeceğim. Deprem olmaz değil mi? Hayır kardeşim. Olursa da zaten neler yapacağımızı biliyoruz. Hmm, ben bir kitabımı okuyayım. Belki de orada yazıyordur. Tamam. Babaanne bir şey istiyor musun? Su falan getireyim mi? Olur. Al babaanneciğim. Suyun burada. Alır içersin. Ben de oturayım. Ah. Ee baba sonra ne oldu? Ya da dur sonra anlatırsın, ben bir annem eşime bakayım. Aa, aa, ah. Ay, aa, çok sallanıyor. Çocuklar bir şeyin arasına gelin. Ne oluyor çocuklar? Abla korkuyorum. Hemen masanın altına girin. Bekleyin, ilk yardım çantası. Hop. Na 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 na. Herkes iyi mi? İyiyiz. Evet. Anne, ilk yardım çantasında neler var? Ben çok acıktım. Tamam, bir şeyler olacaktı. <laughs> Evet çocuklar, sadece yanımızda bunlar var. Artık bunlarla deprem bitene kadar devam edeceksiniz. Hmm. Ben bunu alayım. Ya da ben krakeri alacağım. Tamam, herkese yetecek kadar yemek var. Herkese afiyet olsun. Tamam anneciğim. Çocuklar ben bir bakayım deprem geçmiş mi diye. Baba dikkatli ol. Tamam. Ay, avize de düşmüş. Güvenli gibi. Çıkabilirsiniz çocuklar.